Bu böyle bitmez. Sen bu ateşi saldın ya. Ne da buraya. Yüreğime. Allah şahit. Ant içiyorum. Yemin ediyorum Hazal. Bu ateşte soğumadan yüreğimde ben de ölmeyeceğim.
Yapma kızım. Yapma. Kendini de Kenan'ı da ateşe atma. Bak sevdanın yarısı ömrünün yarısını alır gider. Gel vazgeç kızım.
Hoş geldiniz Vural Bey.
Merhaba. Hazal hazır mı?
Hazır. Ben hemen geldiğinizi haber vereyim. Hazal. Geldiler.
Hazal. Kızım. Vazgeç kızım.
Allah'a ısmarladık anne.
Yeminle John Travolta gibi oldum kızım.
Ay gerçekten baba çok yakışıklısın. Harika oldun.
Ee, kürkü yırtık olan da aslı saklı kalırmış derler ya. Yıllarca biz de yırtık kürk içinde ömrümüzü törpüledik. Ama bundan sonra aslımızı da, asaletimizi de herkes görecek.
Ay inşallah. Gerçi ben hala biraz çekiniyorum. Bu Hazal son dakika bir delilik yapıp vazgeçmesin.
Tövbe de kız. Şeytanın aklına hinlik düşürme şimdi. Tövbe de.
Ay tövbe, tövbe. Aa, e Melek anne sen hala hazırlanmamışsın. Düğüne geç kalıyoruz.
Gelmiyorum ben. Bile bile kızımın kendini ateşe atmasını seyredemem.
Salaksın sen Melek. Talih kuşu kafesiyle beraber kapımıza kadar gelmiş. Sen hala ağzı açık ayran delisin.
Gelmiyorum dedim.
Zıkkımı köküne gel. Gelmiyorsan gelme. Kızım biz giderim, geç kalacağız. Düğün sahibiyiz biz. Sosyetik misafirlerimize de rezil olmayalım biz. Gel hadi.
Çok güzel oldun. Peri kızı gibi.
E sende bir şey eksik ya. E takın yok senin. Bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Siyah incim bu.
Evet.
Yazık olmuş. Yani çok yakışırdı gelinliğine. Neyse sen üzülme. Yani bu gecelik idare edecek bir şey buluruz. Yarın da bir ustaya gönderir yaptırırız.
Gerek yok. İyi böyle. Sade.
Olur mu canım? Bir kere gelinliğin en önemli parçasıdır takı. Sen merak etme, bir şeyler ayarlayacağız. Bu arada çok güzel oldun. İnşallah abimle çok mutlu olursunuz.
Davetliler geldi. Hazır mısın?
Hazırız annem. Bir takısı kaldı sadece.
Gerçekten gerek yok. İstemiyorum.
Irmak'cığım, sen bize birazcık müsaade eder misin? Güzel gelinimle konuşmak istediğim bazı şeyler var.
Tamam tamam siz konuşun. Ben de abime bakacağım zaten. Heyecandan kalbi durmuştur şimdi.
Bak, lafı uzatmadan direkt konuşacağım. Bana kalsa sen bu aileye hizmetçi olarak bile giremezdin. Değil ki gelinim olmak. Ama sırf oğlum istedi diye susuyorum. Senin gibileri iyi tanırım. Para için, güç için yapmayacağınız şey yoktur. Ama sen de beni iyi tanı. Benim de bu ailenin itibarını korumak için yapmayacağım şey yoktur. O yüzden sakın benimle oynama. Benim aileden başka hiç kimseye toleransım olmaz. Kimliğinde soyadımızı yazsa da benim için asla bir Demiroğlu olamayacaksın. O yüzden ayağını denk al.
Gücünüz de, paranız da, adınız da umurumda bile değil. Ben kendi adımı ve sevdiklerimi korumak için oğlunuzla evleniyorum. Tehditlerinizden korkacağımı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyim yok Canan Hanım. Asıl siz benimle oynamayın.
İstersen ilk günden kredini tüketme küçük hanım. Vazifeni yap, oğlumu mutlu et. Ben de seninle iyi geçineyim. Eğer oğlumu mutlu edemeyeceksen... Daha sözümü bitirmedim. Nereye gidiyorsun?
Benim bitti ama. Buraya kadar. Evlenmiyorum oğlunuzla.
Bana bak. Ne yaptığını zannediyorsun sen ha? Ne yaptığını zannediyorsun?
Kolumu bırak.
Bırakırsam ne olacak? Çekip gideceksin. Biz de hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz, öyle mi?
Bu saatten sonra ne yaptığınız umurumda bile değil.
Bence olmalı küçük hanım. Çünkü sen oğlumun kalbini kırarsan ben de senin kalbini kırarım. Hem de içindekilerle birlikte. İlk önce de o balıkçıdan başlarım. Neydi adı? Kenan. Ildırlı Kenan. Abisiyle birlikte yaşıyorlardı değil mi onlar? Hani şu vurgun yiyip ayağı topal kalan.
Yetmedi şimdi kızım çekiyor aynı kaderi. Hazal'ım sana emanet. Kurtlar sofrasına yem etme kızımı ne olur. O benim göz bebeğim. Kızım. Mutluluğu, huzuru çok görme ona ne olur. Benim mahrum kaldıklarımı. Kızımı mahrum bırakma ne olur. Kızıma iyi bak ne olur.